Kadehinde zehir olsa ben içerim, bana getir. Kadehinde zehir olsa ben içerim, bana getir. Dudakların mühür olsa ben açarım, bana getir. Dudakların mühür olsa ben açarım, bana getir. Ağladığım geceleri, kalbimdeki acıları çekinmeden bana getir. Sen tükenme, beni bitir. Ağladığım geceleri, kalbimdeki acıları çekinmeden bana getir. Sen tükenme, beni bitir. Aşk bağının gülü ol da dikenini bana batır. Aşk bağının gülü ol da dikenini bana batır. Bakma canım yandığına, sorma benim halim nedir. Bakma canım yandığına, sorma benim halim nedir. Ağladım geceleri, kalbimdeki acıları çekinmeden bana getir. Sen tükenme, beni bitir.